Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Arkadaşlar merhaba. Bugün Doblo ile birlikteyiz. Bu Doblo'dan kısaca bahsedecek olursak Doblo'muz 1.3 Multijet dizel, 90 beygir 200 torka sahip, 5 ileri vitesli şanzımanla geliyor.
Evet.
Biraz Emin araçtan bahseder misin hem sürücü olarak?
Ya şimdi tabii Doblo'yu pek bahsetmeye gerek yok. Zaten bilinen bir araba. Türkiye'de üretiliyor. Ya taşımacılıkta kullanılıyor. Bunun sebebi de arabanın cidden az yakması. Yani gidişi falan pek önemli değil arabanın sonuçta.
Geniş olması.
Geniş olması özellikle, yani bu enişte muhabbeti var ya.
Geniş olması. Harbiden
Enişteler haklıymış yani. Arabanın arkası o kadar geniş ki.
Buğra'yı da arkada görüyoruz.
Buğra daha demin tavanda mesela
Yayıla yayıla oturuyor.
Her şeyde her şey.
tümsekte sekti, kafası bile vurmadı tavana. O kadar genişliği var.
Yani.
Böyle otururum mis gibi.
Bu arada Çağrıgil'in de eskiden bir Doblo'su vardı 1.9 Multijet.
Ya ben bir Doblo hayranıyımdır. 2006 modeldi bizimki.
Hatta onun da yaşadığı bir anı var, isterse anlatmak isterse kendi.
1.9 jet turbo dizeldi. Bizim aynen bir yaşadığım ana var. Ya yine 2006 modelde o Doblo. Ya ben de 12 yaşında falanım. O Doblo ile işte bahçemizden geliyorduk. Çamurlu bir yolda ben arabayı çamura sapladım. Çıkartamadım. Arabanın şarj dinamosu dağıldı. Bilyeleri dağıldı. Turboya çamur kaçtı. Yani o arabanın başına bayağı bir şey gelmişti. Bayağı da bize masraf açtı ama.
Ama o hikayenin o başı farklı. Ben o zamanlar işte 10 yaşın, 11 falan olmam lazım.
Farklı bir...
İşte araba sürmeyi tabi biliyoruz da yani trafiğe çıkamıyoruz ehliyetimiz olmadığı için, öyle aralarda sürüyoruz. Ondan sonra ben işte sürüyorum. Neyse geçtik, birkaç polis vardı böyle atlattık, o heyecan var üzerimizde. Sonra o çamur geldi öne. Ben de babama dedim ki baba arabayı sen al. Sen al buradan geç. Abim dedi ki ben buradan <laughs> geçerim dedi.
<laughs>
Sadece arabayı aldı şöyle bir de nazikçe bir de şey nazikçe bir de vitesi nazikçe bir de takıyor.
1, 2, 3 yaptım. Çamura girdim.
Lan nazik mi takacaksın çamurda? Bir saplandık orada çamurda. Şarj dinamosu gitti, turbosu patladı.
Çıkartamadık.
Sonra traktör çekti.
Traktör gelmişti.
Araba aynen.
Traktör çekmişti bizi oradan.
Araba ondan sonra hiç bir şey yaramadı yani.
Yani sonra biz tabii şarj dinamosunun kırıldığını bir hafta sonra akümüz bitti. O zaman fark ettik. Ondan sonra da araba bir daha düzen tutmadı. Arabanın turbo hortumu patladı.
Ama senin bir tabirin var. Ben en çok manueli Doblo'da seviyorum diye.
Ben araba kullanmayı zaten 1.2 motor Doblo vardı. Dedemin şirket arabasıydı.
1.3.
1.3 müydü o?
Evet.
1.3 şeyli tüplü Doblo vardı. Ben araba kullanmayı onda öğrendim. Onun debriyajı çalışmazdı böyle. Debriyajının 4 kademe düşünün. Arabanın debriyajı 4 nokta, yani 3. kademede çekmeye başlardı. O da hani çok ince bir ayar gerekiyor. O Doblo'yu süren her arabayı sürer derim her zaman.
Evet.
Ondan sonra bizim Doblo'yu sürmeye başladım.
Ya ama şöyle bir şey var yani. Araba sürmeye alışan bir insan Doblo gerçekten kolay sürülen bir araba bence.
Ya zaten hiç arabayı sürmeyi bilmeyen bir insan getirin. Hiçbir araba sürmemiş.
Evet.
Doblo'ya oturtun. 10 dakika sonra en kralım şoförden diyen daha iyi araba sürer.
Benim de o Doblo ile bir anım var hatta. Ya küçükken işte hep arabayı kullanmak istersin, çevirmek istersin ya. Akşam ben de giderken işte arabayı çevireyim dedim. Arabaları çevirirken de hafif böyle yol eğimliydi. <laughs> Eğimli olunca da işte ben de arabayı kaçırırım o diye biraz kavramadığı için. O bahçe çitleri camı patlatmıştı. Ya işte öyle acemiliğe atıyoruz yani.
Evet. Yani Doblo ile bizim şey açısından çok anımız var. Gerçekten bizim için manevi değeri yüksek bir araba bu Doblo. Seviyoruz hani ve aile için çok kullanışlı bir araba. Hem aile hem iş için.
Ya tabii ya.
Ha, bu arabayı hem aile için kullanıyorsun hem iş için kullanıyorsun. Ya her türlü işini görüyor.
Ya Joker, Joker.
Ya işte o enişte Doblosu demelerinin sebebi bu.
Evet. Ya bununla köye git, mangala git, ne bileyim eşya taşı, mobilya taşı öyle şeyler yapılıyor.
Her işe yarıyor.
Ya şimdi bununla tabii hız alamazsın ama bunun da böyle hız biraz gitmesini isteyen işler için 1.6 dizel 120 beygirliği var mesela yeni çıkanlar.
Evet. Ya da 1.9 jet turbo dizel 110 beygir.
Onlar 1.9 eskileri evet.
Oy yani.
Onda hacim var ya bir de daha iyi gider hacim.
Çok güzel gidiyordu hacim. <laughs>
Yani <laughs>
Biz onda <laughs> 160'a falan çıkınca direkt şey opsiyonel, normalde bakın arkadaşlar yeni model arabalarda koltuklarda masaj opsiyonel olur.
Masaj olmaz.
Ama onda 160'a çıktığınız zaman koltuğun her bir santimetre karesi titriyordu.
titriyor.
Muhteşem bir masaj hissi veriyordu. Yani
Güzel arabaydı. Gerçekten güzel arabaydı ya.
Yani ben ticari araçları o kadar çok sevmem ama en çok sevdiğim ticari ne derseniz ben Volkswagen Caddy'yi seviyorum böyle. Bir ticari gibi durmuyor aslında tipi. LED falan var yani.
aa tabii tabii kedi.
Adaptif cruise kontrol olan ticari mi olur? <laughs>
Ben ticari araba açısından Doblo'yu seviyorum şimdi.
Ya tabii şey açısından öyle, ucuzluk açısından.
Evet.
Şu an
Ay, ucuzluk hem ucuz hem yakıtı az. Ama işte Doblo'lara şöyle bir problemi var. Bunlar ticari araç olarak geçiyor ya. Vergileri gerçekten çok yüksek. Hala mesela o 2006 model işte Doblo'muz lan hala mesela senin Astra'dan daha fazla vergi ödüyordur.
abi bu arabanın olabilir. Bunun vergisi 700 720 lira falan yanlış olmasın.
Ve 1.3 motoru hani 1.3 motoru ve 2015 model bir araba için çok fazla.
2015 model evet. Çok yüksek. Çok yüksek.
Yani öyle. Ha, bu arabanın özelliklerinden bahsedecek olursak hani şurasında şu var, burası plastik.
Ya tabii gerek yok çünkü konfor odaklı bir araba değil.
Yani tamam burası plastik ama bu araba konfor arabası değil ama ne?
Ama ben arka koltuğuna çok rahat ediyorum bunu.
He. Ya arka koltukları çok dik bence.
Teknolojik olan neyi var dersek eğer mesela AUX girişi ve USB girişi var burada. Bluetooth'u var. Ya bunlar yeterli.
Yeterli. Kliması var. Mesela kliması buzhane gibi yapıyor arabayı.
Kliması. Aynen. Kliması analog bir klima. Bunun üst opsiyonlarında mesela dijital klima var.
Gerek yok yani.
Gerek yok yani bu
Bu işini görüyor senin.
bayağı bir soğutuyor yani.
Soğutuyor.
Buğra daha demin güneşe koymak zorunda kaldık Buğra.
He. Bu, <laughs> mesela bu arabanın klimasını aç, arkasında peynir koy, istediğin yere götür.
<laughs> İstediğin yere gidersin ya.
Kokmaz. Öyle bir soğutuyor.
Vallahi yani iyi soğutuyor.
Neyi var? ASR off'u var mesela. Hani
O
ESP.
bu yılan modu yani bu çoğu arabalarda mesela binek araçlarda olmazken buna koymuşlar.
yılan. ESP'si var yılan.
Far yükseklik ayarı var mesela arkadaşlar bunda.
Senin Clio'ya bir yapacağız ESP ya.
Bana şart ya, bana şart.
Evet.
Mesela far yükseklik ayarı var.
Otomatik sileceği var.
Vallahi evet ya, direksiyondan radyo tuşlarına kumanda edeceğimiz tuşlar var diyelim.
Aslında Doblo'dan beklemeyeceğiniz bir sürü özellik var. Burada iki tane çakmak girişi var mesela.
Evet.
12 volt DC girişi ve çakmaklık girişi.
Aynısı o 12 voltun girişi bagajda da var.
Ya bu bir de şey hani bunun kapalı kasaları mesela tamamen ticari amaçlı.
Bagajda da var aynısı. Onun detaylara gireriz.
Bu hem ticari hem binek amaçla kullanılabiliyor.
Aynen öyle.
Çünkü 5 koltuk var.
Mesela camı otomatik değil. Diyecektim ki camı otomatik bu arabanın.
Camı otomatik.
Camı otomatik.
4 camı da
Yani
4
4
bunu neden
camı da otomatik.
camına şöyle 1 milim bas direkt otomatik açılıp kapanıyor mesela.
Bunu neden dedim camı otomatik değil ki diyeceğim diye. Şu an mesela yeni 200-300 bin liralık binek otomobillerin sağ şoför koltuğunda otomatik cam yok.
Evet.
Bakın sağ şoför koltuğunda otomatik cam yok ya. Bunda. Al abi.
Tak gidiyor evet.
Arka mesela bunun arka camlarında da tam otomatik camlar.
Ya şimdi aslında bu bizim ne kadar geri gittiğimizi gösteriyor ülkecek çünkü arabalar o kadar çok arttığı için.
He.
Bu arada Kuga güzelmiş.
Güzel arabaymış gerçekten.
Vallahi ben Ford beğenmem ama
Önden Porsche çok benziyor.
Evet ya, Porsche çok benziyor önden.
arkası çok güzelmiş ya.
Mesela yani bu
Hele o Pumalar var ya, Ford Pumalar. Onlar önden çok manyak güzel duruyor.
Tumalar evet.
biz geçen arkadaşlarla bir yere mekana gitmiştik işte oturmak, kahve içmek için. Arabayı geri geri park ediyorum. Ulan arabaya bak diyorum lan, Porsche Macan diyorum.
<laughs>
Neyse daha araba park ettim, indim. Arabanın arkasına gidene kadar o Porsche Puma'nın aman şey Ford Puma'nın Porsche Cayenne olmadığını o zaman anladım ya.
Evet.
Gittiğimde fark ettim onun Ford olduğunu yani. Öyle güzel yapmış adamlar. Ya işte ama yeni seçenekte herkes birbirine benzetmeye çalışıyor arabaları.
Ya şu anki arabaların hepsi birbirine çok aşırı benziyor zaten.
Yani bu cam otomatik şey benim mesela şeyimdir ya. Arabaya o kadar para veriyorum ama camlar otomatik değil. İnsanın morali bozuluyor.
Bir de arkaya da şimdi mesela önceki Doblo'larda böyle nasıl söyleyeyim çekmece düğmesi gibi bir şey
Şey kaydırmalı aynen.
Ne?
vardı, şu kadar açılıyordu. Bunda şimdi tamamen açılıyor.
Ve bir de bazı Doblolarda o da yoktu. O camlar kapalı olurdu böyle özel alınca.
Arkadaki insanlar nefessizlikten ölebiliyordu. <laughs>
Arkadakiler böyle nefesi ve bagajdaki cam da az bir şey böyle hani açıldım açıldım ben
Evet, dışa doğru.
Ulan dediği gibi arkadan cam sadece açıldım demek için açılıyor yani.
açıldım demek için açılıyordu.
Doğruyu söyledi.
Evet. Ya onun dışında görüş açıları falan güzel.
Bu
Yani
şeyden bahsettim, lafını kestim ama bu telefon bağlanıyor ya.
tabii. Tabii telefon bağlanıyor. Bluetooth'la USB ve AUX var burada. Ya bağlanması biraz menüsü şey uğraştırıyor aslında.
Ve hani ama güvenli bir şekilde bağlanıyor. Mesela hiçbir zaman araba hareket ederken kesinlikle telefon bağlanmıyor.
Evet. Ya aslında bu bence güzel bir şey değil ya.
Menüye girdiğinizde bile ya
Ben yolda giderken illa durdurmak zorundayım.
Evet ama sen arabayı sürerken adam istiyor ki sen arabayı sürerken telefonla oynama diyor, arabayla ilgilen diyor.
tabii orası öyle. Sadece arabayla ilgilen.
Ya tabii o ayrı.
Doğru bir şey.
Doblo'ya sadece Doblo'ya hükümet istiyor araba.
He.
Telefonla oyna istemiyor.
Yani ya başka
<laughs>
Evet.
türlü ona hakim olman zor. Mesela aynı şekilde araçta otomatik ayna ayarlaması var mesela. Hani normalde eski modellerde nasıldır?
Evet.
Oradan ayarlarsın ama burada he,
Manueldi. Opel Astra, eski Opel Astra videomuzdaki gibiydi.
Ama bunda butonla ayarlıyorsun. O da güzel bir özellik.
Mesela arabayı Çağrı da kullandı. Çağrı ne düşünüyorsun bu araba hakkında?
Ya he.
Yani sizin Doblo'ya göre kıyasla.
Mesela ben 2006 modele binmiştim. Geldim buna bindim. Lan arabanın vitesi nerede? Şeye hiç vites aralıkları nasıl, hangi viteste diye bakmaya sadece yola bakıyorum.
Ya, tabii aynı.
Lan diyorum ki 1 2 3. Ya bu araba bu vitese zaten gider. Hissediyorsun. Doblo hissiyatı hiçbir zaman kaybetmiyor. İlk çıkan neyse bu da öyle.
Çağrı Çağrı Station istedi.
Ben hiç istop ettirmedim.
Station getirdik. Ticari istedi getirdik. Ne istiyorsun Çağrı şimdi?
Emin ben ne istersem onu getiriyor. Bundan sonra hızlı bir makine isterim ama.
Ya inşallah. <laughs>
Ya hızlı bir makine de getirsek Türkiye yollarında basamıyoruz.
Fazla basamıyoruz.
Yani onu da pek istemiyorum. Ben o içine bindiğim zaman 200, 240, 300 gitmek istiyorum ama Türkiye'de bu biraz zor.
Evet.
İnşallah İstanbul'a gidersek bir İstanbul Park'ta onun videosunu çekeriz. Güzel bir hızlı arabanın.
İnşallah evet.
İstanbul Park'a zaten şu an giriş çok zor. Çünkü koronadan dolayı hani zaten bu Formula 1 yarışı da Türkiye'ye geldi. Biz aslında ona da gitmeyi düşünüyorduk ama bir baktık hem biletler tükenmiş hem de zaten bilet alanlar da şu an geri iadesi yapılıyor. Çünkü 600 bin kişilik bir kapasitede 100 bin kapasiteye düşürülmüştü zaten. Şimdi o 100 bin kapasitede yok. Tamamen hani seyircisiz oynanacak şey.
Korona gerçekten kötü etkiledi bizi.
Ya korona kötü etkiledi ve yani Formula 1 yarışını canlı izlenmediği sürece pek bir tadı çıkar mı? Valla o sesi
Çıkar yine televizyondan çıkar.
Ya hiç izlemedik tabii ben yani canlı yayın hiç izleyemedim.
ya Formula mesela çok manyak bir araç.
İzlemek
Çok teknoloji yani ya nasıl teknoloji yok?
ya teknoloji de onlarda hiç teknolojik bir şey yok ki.
Motor teknolojik.
Motor dediğin tamamen teknoloji motoru.
Hayır, ha motor teknolojisi açısından tabii.
1.6 motordan adamlar 500-600 beygire yakın güç alıyorlar. Yani 15.000 devir çeviriyor araç.
Bir de onlar çok hafiftir.
Bu ve onun çıkardığı muazzam bir ses. Yani bu sesi cidden duymak için gitmek isterdim ama yani o yarışı Fernando Alonso olsun, Vettel olsun hani onları izlemek isterdim ama yine de inşallah önümüzdeki şeylerde olur.
İnşallah.
Çünkü zaten İstanbul çok büyük bir şehir, çok dünyaca bilinen bir şehir. Kesinlikle zaten gelecektir. Ki Türkiye'de de böyle spor şeylerinin çok yaygın olduğunu biliyoruz.
Şu anda zaten asfaltına yeniliyorlar bizim Ulaştırma Bakanlığımız. Yani bunun devamı gelecek gibi gözüküyor gerçekten.
Evet.
Ve demişler ki o asfalta hani bu asfalt ilk gün atıldığı kadar hani kaliteli bir asfalt demişler. Yani o derece kalitede bir asfalt da oluyor. Bence oraya illa formula değil de böyle güçlü arabalarla çıkıp o yolda gitmek de bence büyük bir zevk olur yani.
Büyük ihtimal gelir. İnşallah gelir.
İnşallah. Onun dışında arabada söyleyeceğimiz daha başka bir şey yok herhalde.
Yani bagaj hacmi güzel. Kol dayaması var.
Yani tabii bu araba onun için yapılmış.
Çok güzel bir kol dayaması var mesela hani böyle bir aracı süren adam ya esnaf olur ya enişte olur.
Ya araba jip sürüyormuşsunuz gibi.
Aynen yani kol dayama olmayınca insanı şey yapar.
Her yere çok rahatsınız böyle.
Ama ben mesela böyle arabalarda düz vites almak yerine ben otomatik tercih etmek isterim. Niye diye soracak bu benim tamamen kendi görüşüm. Çünkü şimdi bu arabayı alan adam esnaf zaten. Ya bu arabayla günde belki de 150-200 kilometre yol yapacak bu adam.
Yani düz vites yoracak. Bence otomatik vites alıp böyle hiç yormadan daha böyle güzel bir şekilde gitmek bence daha güzel olur.
Evet.
Mesela şu yukarısı da hani çok kullanışlı
Evet.
Orası çok büyük bir cep.
eşya saklamak için. Ya gerçekten yukarısı çok güzel. Şu yukarıda eşya saklamak falan çok hoş bir şey.
Ya zaten Doblo'nun klasiğidir o. Tavanın oraya çok güzel bir göz koyarlar. Oraya hani uçakta hani bavul koyarsınız ya üstte. Koy oraya yani yetmeyen bagajın yetmediği bavulu oraya koy yani.
Aynen öyle.
Kol tutamakları da <laughs> uzaya koymuşlar kol tutamaklarını
Aynen.
Tavanı da zaten çok yüksek.
ama.
<laughs>
Yani bu arabada bunda da konuşmaya tabii ki de gerek yok.
Yani.
Ahmet Emin'in kardeşi buraya zıplayarak tutunuyor. <laughs> Asılı kalıyor burada.
Evet.
Bu açıdan
Onun dışında başka söyleyeceğimiz bir şey bakıyorum.
Yani pek de söylenecek bir şey
Yani işte her
yani boş
kalmadı aslında.
şey belli zaten.
araba sonuçta yani.
Yani aynen hem biz dedik ki Bentley Continental olması lazım.
Yani aynen bu arabanın amacı değil. Of bu arada Bentley Allah'ım.
Continental i3.
Evet.
Aman uzak duralım da çarparız falan.
Evet, Doblo'yu bırakıp anahtarına gideriz sonra.
Gideriz yani.
Yani biz hem Doblo'yu çekmek istedik hem de hani dedik ki sohbet tadında bir video
Biraz sohbet muhabbet edelim.
Aynen öyle.
olsun. Yani goy goylu bir video olsun. Kanalımızın şeyi de o zaten. Yeni nesil araba goy goyu. Yani bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun. Hani biz zaten çok biliyoruz diye anlatmıyoruz bir şeyleri.
Aynen.
Sadece kendi gözümüzden hem de aklımızdan geldiği kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışıyoruz.
Ya boş zaman buldukça çekiyoruz. Şimdi hepimizin okulu başladı. Online eğitime başladık.
Yani ben son sınıfım, Emin son sınıf, Buğra'nın dersleri başladı. Hepimizin bir yoğunlukları var. O yüzden ya olabildiğince zaman ayırmaya çalışıyoruz. Bizim için de bir eğlence, kendimize zaman geçirmek için hem kendimizi geliştirmek için yaptığımız bir şey.
Aynen öyle.
Yani buraya kadar izlediyseniz teşekkürler.
Ha, yeni videolar gelecek inşallah.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya bunu söylemeyi sevmem.
Evet.
Hep söverdim bunu diyen YouTuber'lara.
Ya bu arada beğenmiyorlarsa da dislike atsınlar. Bu sorun değil.
Yani en azından bir etkileşim halinde olabilirim ki biz de yorum yazalım, hani biz şunu beğenmemişler ki biz de bunu yapmayalım diyebilelim hani en azından.
Aynen öyle. Yorum yazın bu arada, yorum özellikle. Aynen.
Kendimizi daha çok geliştirebilelim. Karşılıklı etkileşim halinde olduğumuz zaman ancak geliştirebiliriz kendimizi. Yoksa biz aynı şeyleri yapmaya devam edersek bir anlamı olmaz.
Yani eğer bundan sonra da çekmemizi istediğiniz araba varsa yorumlarda belirtin. Ya bir şekilde biz o arabayı şey yapmaya çalışırız.
Temin etmeye çalışırız Allah'ın izniyle.
Çok ütopik bir şey olmaz yani bir Bentley Continental istemeyin tabii.
<laughs>
Ama olabildiğince tüm arabaları
Ama o da elbet bir gün gelecek yani.
Evet.
tüm arabaları sağlamaya çalışırız yani elimizden gelir. Yani videomuzu dediğimiz gibi beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler buraya kadar izlediyseniz.
İyi günler herkese.
İyi günler dileriz hepinize.